Kaf Dağı'nın ardından küçük bir köy ve bu köyde yaşayan oldukça mutlu bir halk varmış. Bu köylü halkı geçimini tarım ve hayvancılık ile sağlamakta ve elde ettiklerini şehirde gidip satmaktalarmış. Fakir bir çiftçinin küçük bir de kızı varmış. Bu kız sapsarı saçlara, masmavi gözlere ve alal yanaklara sahipmiş. Köyün en tatlı kızı olarak bilinen bu kız zamanla büyümüş ve yetişkin bir kız olmuş. Çocukluğundan beri babasına yardım etmekte olan bu kız tarladan elde ettikleri mahsulleri babasıyla birlikte şehirdeki pazara giderek satarmış. Artık kocaman olduğu ve babası da yaşlandığı için tek başına pazara gidip mahsulleri satmaya başlamış. Her perşembe günü tarlalarından çıkan sebzeleri ve meyveleri çuvallara doldurup şehrin yolunu tutan bu genç kız geçtiği her yolda etrafındaki tüm erkekleri de kendine hayran bırakarak geçermiş. Rüzgar öyle bir eser saçlarını öyle bir savurmuş ki erkekler sanki kasırga çıkmış gibi içten içe savrulurlarmış. Yine böyle bir gün tarlasındaki tüm mahsulü çuvallara doldurup yola koyulan genç kız daha kısa olacağını düşündüğünden babasının asla önermediği orman yoluna girmeye karar vermiş. Böylelikle pazara diğer pazarcılardan erken giderek daha fazla ürün satabilecekmiş. Orman yolundan yürürken bir yandan da babasının bu orman ile ilgili anlattığı korku dolu rivayetleri düşünmekteymiş. Rivayete göre ormanda yüzyıllardır uyuyan oldukça kötü bir dev yaşamaktaymış. Ve bu dev bu ormandan herhangi bir insan geçerse, onun geçtiğini duyup uyanacakmış. Bu hikayeyi oldukça gülünç bulan genç kız ormanda yürümeye devam etmiş. Ormanın çıkışına doğru yaklaşırken birden etrafında bir ses duymaya başlamış. Ne olduğunu bile anlamadan kendini kapkaranlık bir mağarada bulunan genç kız şaşkın şaşkın etrafına bakmaya başlamış. Bir süre sonra oldukça yüksek bir ayak sesi duyan genç kız korkuyla etrafına bakmaya başlamış ve karşısında kocaman bir dev görünce çığlık atmış. Babasının anlattığı bu hikaye gördüğü kadarıyla rivayet değilmiş. Babasını dinlemeyip ormana girdiğine ise oldukça pişman olmuş. Bu sırada dev kızın yanına yaklaşarak, "Benden korkmasını istemiyorum.
Sana zarar vermeyeceğim, demiş. Kız devin bu cümlelerini duyduğuna şaşırsa da korkmaya devam etmiş. Devden kurtulup kaçmaya çalıştığı sırada dev onu kucakladığı gibi dışarıya çıkarmış ve kocaman bir sarayın içine girmişler. Kız şaşkın şaşkın etrafa bakarken dev tekrar konuşmaya başlamış, sana zarar vermeyeceğim. Lütfen beni bir kez olsun dinle. Daha sonra istemezsen gitmene izin veririm, demiş. Kız kaçamayacağını anladığı için devi dinlemeye karar vermiş. Dev yeniden konuşmaya başlamış, yüzyıllar öncesinde oldukça güzel bir kıza aşık olmuştum. Ancak onun kötü kalpli bir cadı olduğunu öğrendiğimde onu terk ettim fakat cadı onu terk etmeme sinirlendiği için beni lanetledi ve dev haline getirerek bu saraya hapsetti, demiş. Bir süre durduktan sonra konuşmaya devam etmiş, bu lanetin bozulabilmesinin tek şartı ise, ona çok benzeyen bir kızın beni öpmesi ve sen o cadıya gerçekten çok benziyorsun, demiş. Duydukları karşısında şaşıran ama bir o kadar da üzülen bu güzel kız deve yardım etmeye karar vermiş. Yerinden kalkarak ilerleyen kızı gören dev ise, onun gideceğini düşünerek hüzünlenmiş. Bu sırada hiç beklemediğim bir anda kız yanağına sevecen bir öpücük kondurmuş. Büyünün etkisi ortadan kalktığında ise dev yakışıklı bir gence dönüşmüş. Eskiden prens olan bu delikanlı kıza evlenme teklifi etmiş ve birlikte köye dönerek her şeyi kızın babasına anlatmışlar. O günden sonra ise prens ve güzel kız ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar.